Listemizde bir de GZZ var. Finans sektörü değişken.
Evet. Evet, yani bu fon bence yani son dönemin öne çıkması gereken fonlardan bir tanesiydi. Özellikle faizlerin düştüğü dönemde bankacılık, finans tarafında karların artmasını da bekliyoruz. Zaten şu an Amerika'da bilanço sezonunda banka karları geliyor ve banka karlarında aslında iyi rakamların geldiğini de görüyoruz. Özellikle Goldman Sachs, JP Morgan gibi, Bank of America gibi büyük devlerde iyi bilançolar geliyor. Bunlar da hisse fiyatına yansıyor. Bu fonun içerisinde de benzer şekilde finans sektörü değişken fon olarak geçiyor. Garanti portföyün fonu. Aslında baktığında fon yönetim ücreti de %2. Güzel bir düşük bir ücret aslında baktığımızda. Burada da bir öncekine benzer bir şekilde %60 yabancı hisse senedi, %33 yerli hisse senedi görüyoruz. Yerli hisse senetlerinde bizim banka hisselerimiz var ve yatırım hisselerimiz var. İşte İş Yatırım var, İşçi var, Akbank var, Yapı Kredi var. Bunları görüyoruz. Yabancılarda ise aslında aklımıza gelen ve belki Türkiye'de de bu etkilerini gördüğümüz, yani varlığını gördüğümüz işte ING var, BNP Paribas var, Bank of America, Goldman Sachs, JP Morgan gibi büyük şirketler, UBS gibi bankalar görüyoruz. Onun dışında Citibank'ı görüyoruz. Bunlarla beraber işte geçen hafta bol bol konuştuğumuz not artışı ile ilgili Moody's, S&P onları görüyoruz. Sigorta şirketleri var, Allianz, MetLife gibi. Bunların hepsi aslında fonun içerisinde var. Bu fonun avantajı şu, yani özellikle faizlerin düşmesini bekleyen hem yurt içinde hem yurt dışında ve bunun banka bilançolarına olumlu yansıyacağını düşünen yatırımcılar uzun vadeli olarak bu fona giriş yapabilir. Bu fonda tek, yani kendi şeyinde tek, yani böyle bir fon yok. Bankacılık hisse senedi fonu var ama yabancı ve yerliyi beraber taşıyan yok.
Ama hem yabancı hem yerli birlikte yok. Evet, bu özel bir fonmuş. Ben de onu kendi radarıma aldım.